Selçuk Üniversitesi ve Ziraat Bankası, bankanın Genç Çiftçi ve Kadın Çiftçi Kredi Paketleri kapsamındaki sertifikasyon sürecine ilişkin eğitim işbirliği protokolünü imzaladı. Protokol çerçevesinde genç çiftçi ve kadın çiftçilere büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığı, arıcılık, seracılık, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği kapsamında çevrim içi eğitim verilecek. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, iki kurum olarak bölge açısından önemli bir protokolde bir araya geldiklerini söyledi.
Bölgenin en köklü eğitim kurumu yükseköğretim kapsamında Selçuk Üniversitesi, diğer taraftan Ziraat Bankası'nın ortaya koymuş olduğu destekler ve kredilerle ilgili çiftçilerin yanında duruşu tartışılmaz ama bu Konya'da olması çok önemli. Konya önemli bir tarım şehri, tarım merkezi ve yeniden dezavantajlı grupların tarıma döndürülmesi ve tarımla birlikte bu insanların istihdam edilmesi ve geleceğe yönelik üretimlerin içerisinde yer alması çok kıymetli. Hayırlı uğurlu olsun.
Ziraat Bankası Konya Bölge Müdürü Naci Çınar da protokolün Selçuk Üniversitesi, Ziraat Bankası ve çiftçilere hayırlı olmasını diledi.
Türkiye genelinde biz genç çiftçi, kadın girişimci, kooperatifler ve arıcılık sektörüyle alakalı başlatmış olduğumuz genel bir çalışmayı burada tabii sertifikasyon eğitimlerine tabi olmadan da bazı kredileri veremiyoruz. Öyle, özellikle kadın girişimi, genç çiftçi gibi sertifika eğitimlerine tabi olması gerekiyor. Dolayısıyla çok ciddi bir şekilde gençler için ve kadınlar için avantaj içeren kredi ürünlerimiz var. Ve yeni başlayıp faaliyetini de hani büyütmesi yönünde bir avantajı da var. Selçuk Üniversitesi'nde Sayın Rektörümüzün dediği gibi bölgenin ve ülkenin en yaygın tarımsal ağırlıklı desteğini veren ya da işte eğitim tarafında ciddi eğitimi sağladığımız bir üniversitemiz. Bu şeyinde, protokolünde inşallah daha geniş kitlelere, daha yoğun bir çevreye inşallah ulaşmasını sağlayacağız.